Siirt İl Genel Meclisi ile Belediye Meclisi Aralık ayı toplantıları başlıyor. Valilikten yapılan açıklamada Aralık iki bin on üç ayı toplantısı iki Aralık iki bin on üç Pazartesi günü saat on birde İl Özel İdare Meclis Toplantı Salonu'nda yapılacağı bildirildi. Siirt İl Genel Meclisi toplantıda İlimiz Tillo ilçesi Çınarlısu Köyü sınırları içerisinde bulunan yedi yüz kırk sekiz Taksim yedi yüz altmış bir nolu parsellerde bulunan B H A katı atık düzenli depolama sahası kapsamında bir Taksim beş bin ölçekli nizam imar planı ile bir Taksim bin ölçekli uygulama imar planının oylanması konusunda hazırlanmış olan raporların okunması ve konunun kararlaştırması ile gelecek birleşim saatinin tespiti, gündemleri görüşmek üzere toplam beş gün süreyle meclisçe belirlenecek saatlerde İl Özel İdaresi'ne ait Özbel İşhanı binasının İl Genel Meclisi toplantı salonunda toplanacaktır. Aralık meclis gündemi açıklandı. Siirt Belediye Meclisi de aynı tarihte toplanarak gündemdeki konuları görüşecek. Buna göre Siirt Belediyesi'nin iki bin on dört yılı mali bütçesinin de görüşeceği Aralık ayı meclis ayı toplantısının dokuz gündem maddesi şöyle. Yoklama, Belediye Başkanı'nın meclis açılış konuşması, bir evvelki meclis toplantı zaptının tasdiki, plan tadilatları, sözleşmeli personel çalıştırılması ile iş sağlığı ve güvenliği yönetmenliğinin tasdiki, ihtisas komisyon raporlarının tasdiki, Ocak iki bin on dört meclis toplantı gününün tespiti.